Merhaba arkadaşlar, Jumpo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle League of Legends'a yeni gelen bir özellikten bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, hiç vakit kaybetmeden göstereyim derken ilk önce şuna da bakalım arkadaşlar. Draven Ligi aşırı miktarda Draven nedeniyle devre dışı bırakılmıştır arkadaşlar. Yani artık o minyonlar yok şu an. Ee, bir sorun var galiba. Neyse, biz hemen konumuza dönelim arkadaşlar. Burada yazıyor ki eğitim başarınız ligdeki yerinizi etkileyecek. Yani Riot bize bir sürpriz gibi bir şey yapıyor artık. Ee, eğitim verecek arkadaşlar. Ve bu eğitimin sonunda da lig atlayabileceğiz. Hemen şurası bir gelsin. Okuyalım arkadaşlar. Merhaba, bildiğiniz gibi her zaman oyuncularımız için en iyi League of Legends deneyimi sunmaya çalışıyoruz yazmışlar. İlk kez Türkiye sunucusunda görücüye çıkacak yeni düzenleme ile eğitim hayatınızda aldığınız notlar League of Legends durumunuzu da belirleyecek. Yani notlarınız ne kadar yüksek olursa liginiz de o kadar yüksek olacak arkadaşlar. Bence çok güzel bir özellik arkadaşlar. Bunun böyle gelmemesi çok iyi oldu bence. Mesela örnek vermişler arkadaşlar. Bronz Lig'den Gümüş Lig'e yükselmek için belli derslerden belli ortalamaların üzerinde not almanız gerekecek. Yani anladığınız üzere belli başlı, benim anladığım kadarıyla belli başlı görevler olacak arkadaşlar. O görevleri yerine getirdiğimiz zaman Riot bizi direkt üst lige atacak arkadaşlar. Çok iyi bir özellik. Ben çok sevdim arkadaşlar. Şimdi ligimizi öğrenmek için tıklayacağız ve şey e, görevler falan gelecek. İşte basıyorum arkadaşlar.
<laughs> Nasıl kandırdım ama? Draven Ligi'ne hoş geldin.